Tabi infak ederken de matematiksel bir hesap ile değil, gönlünüzün çalışmasıyla, gönlünüzün terazisiyle infak etmek. Yani siz bir kamyon infak edersiniz ama eğer ona takvanızı, gönlünüzü, Allah'ın rızasının dışında başka bir şeyleri karıştırırsanız zayi edersiniz. Ama bir lira infak eder, onu da Allah'ın rızasını gözeterek, o duyguyu muhafaza ederek yaparsanız bir kamyondan daha büyük infak etmiş olursunuz. Burada takvalı olmak, Allah kaygısı, sevgisi, korkusu, karşılığını ondan bekleyerek yapılan eylem. İkincisi, وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ. İyi insan olmanın ikinci özelliği, öfkelendiği zaman öfkesine hakim olan insandır. İnsan öfkeli varlıktır. Öfkeyi biz bu dünyada bir yerden elde etmedik. Cenab-ı Hak yaratırken bizi, bize bir öfke duygusu da koymuş. Acıkma duygusu gibi, sevinme duygusu gibi. Öfke duygusu. Öfke duygusu kötü bir şey değil. Yerinde kullanılırsa, günaha karşı, düşmana karşı, kötülüğe karşı öfke iyi bir şeydir. Fakat insani ilişkilerde, aile ilişkisinde, iş ortamında insan öfkelendiği zaman hemen öfkesinin esiri olarak hareket etmemelidir. Öfkesi, kini, nefreti, merhametinin merhametinin üzerindeyse bir insanın, orada insanlıktan söz edilemez. Yani bir insan düşünün ki her öfkelendiğinde tetiğe basıyor. Bundan, buna insan denmez. Bu insanlığını kaybetmiş. İnsani vasıflarını kaybetmiştir. O yüzden merhamet, hoşgörü, anlayış, şefkat, kin ve nefrete galebe çalmalıdır. Onu örtmelidir. Bir insanda öfke olabilir ama ideal insan <coughs> öfkesine hakim olan insandır. Rabbimizin istediği kıvamda bir insan olmak istiyorsak öfkelendiğimizde öfkemize hakim olmaktır. Onun için Efendimiz buyuruyor ki öfkelendiğinizde ayaktaysanız oturun. Oturuyorsanız kalkın. Abdest alın. Abdest alın. Çünkü öfke şeytandandır.
Şeytan ateşten yaratılmıştır. Ateşi su söndürür. Öyleyse abdest alın, öfkenizi söndürün der. Öfkelendiğiniz zaman üç kere şöyle bir derin derin nefes alın. Ben neyle karşı karşıyayım? Buna nasıl bir karşılık vermem gerekir? Buna vereceğim karşılığın sonuçları ne olmalıdır? Neler olur? Bunu düşünmeden, efendim beynine kan gitmiş gibi hemen sıçrayıp, hemen fırlayıp, saman alevi gibi efendim hareket ederse kendine de zarar verir, çevresine de zarar verir. Öyleyse öfke kontrolü diye bir kavram var. Öfkesinin kont- öfkesini kontrol edemeyen adam öfkesinin kontrolüne düşer. Öfkesine özne olamayan, fail olamayan insan öfkesinin nesnesi haline düşer. Siz öfkeyi yönetemezsiniz, öfke sizi yönetir. Ama öfkenin yönettiği insanın sonu felakettir. Sonu kötüdür. İkinci iyi insan, Kur'an'ın oluşturmak istediği ahlak, ahlaki zeminde ahlaklı insan, iyi insan olma tipi, öfkesine hakim olan insan. Peygamberimiz öfkesine hakim olan insan çoğaltmak için yirmi üç sene çaba harcamış. Sahip olduklarını diğer insanlarla paylaşan insan tipi oluşturmak için yirmi üç sene çaba harcamış. Başarmış mı? Asr-ı saadet boşuna denmiyor. Başarmış tabii ki. Onu başardığı için o dönemin insanların yaşadığı döneme asr-ı saadet deniyor. Ne demek bu? Mutluluk dönemi, mutluluk asrı, mutluluk zamanı. Huzurun ve sükunun hakim olduğu bir dönem. Ondan sonra zaman zaman biz bunu yakalamış olsak da bu asr-ı saadet, ikinci asr-ı saadet oluşturacak bir kıvamı maalesef yakalayamamış durumdayız. Vel afine anin nas. İnsanları, üçüncü bir özellik, insanları affeder. Şimdi bakın, öfkelendiği zaman öfkesine hakim olur. İyi insan öfkelenmeyen insandır demiyor Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim gerçekçidir. Öfke duygusunu öldürün, yok edin, ortadan kaldırın demez. Öfke duygusu var, onu kullanacağınız yerler de olabilir. Ama öfke duygusuna hakim olun. Vel afine anin nas. İnsanları affedin. Öyle yaşayın ki insanları affedeceğiniz bir ortam oluşmasın demiyor. Eğer insan, insan toplum içinde yaşamak zorundadır. Toplum içinde yaşıyorsa mutlaka birbirinizi affetmenizi gerektirecek durumlar, haller, anlaşmazlıklar, tartışmalar, nizalaşmalar kaçınılmazdır. Olabilir.
Sahabeler arasında olmamış mı? Olabilir. İnsanlar arasında da bir takım anlaşmazlıklar olabilir. Ama siz küskünlüğünüzü mezara kadar götürüyorsanız bu İslam dininin tarif ettiği Müslüman tipine girmiyorsunuz demektir. Eğer siz küskünlüğünüzü yakınlarınızla, akrabalarınızla, arkadaşlarınızla olan küskünlüğünüzü toprağın bağrına kendinizle birlikte gömüyorsanız, peygamberin ümmetim diye sahip çıkacağı insan tipinden çok uzaksınız demektir. Allah bizi muhafaza eylesin. Çoluğumuzu çocuğumuzu muhafaza eylesin. İnsanların içerisinde yaşayan insanlar birbirlerine karşı kusur işler, hata işler. Bunu bazen bilerek yapar, bazen bilmeyerek yapar. Bu konuları işlediğimiz zaman genelde hocam sen bilmiyorsun, ben bana öyle şeyler yaptılar ki affedemiyorum. E sen de Allah'a karşı öyle şeyler yaptın ki ama Allah'ın affetmesini bekliyorsun. Sen affetmezsen Allah seni nasıl affetsin? Niye affetsin? Affedilmek istiyorsak affetmeyi bilmemiz gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Affedebildiğimiz kadar affolunmayı hak ederiz. Affedemiyorsak af kapısını çalmaya yüzümüz de olmaz. Vel afîne anin nâs. İnsanları affetme. Bu, bu yüksek erdem, fazilet sahibi insan davranışı, anlayışı seviyesidir.